8 Ağustos akşamı düğünden dönüyorduk. Kız kardeşim, ben ve eşim ticari taksiyle. Dükkanımızın önünde durduk. Kız kardeşimin kıyafetleri vardı. Onları alması için durduk. Kız kardeşim dükkana girdiği esnada MU ve AT isimli şahıslar arabayla durarak kız kardeşime laf atıp taciz ettiler. Ben de olaya müdahale etmek istedim. MU araçtan aşağı indi. Karşı karşıya geldik. Kendisi bana yumruk salladı. Daha sonrasında laflı tartışma başladı. Laflı tartışmadan sonra MU şahsıma ve anneme küfür etti. Küfürden sonra kendim tutamadım. Üzerine doğru yürüdüm. Üzerine yürüdüğüm sırada beni bıçakladı. AT bana darp uyguladığı esnada tekrar bıçaklandım. Toplam 5 yerimden bıçaklandım. Bir bacağımdan, 3 tane koltuk altım ve bir tane de omzumdan bıçaklandım. Hastaneye yetiştirirken ticari taksideki arkadaş, şahıslar önümüzde gitmemize engel oldular. Ferizli Devlet Hastanesi'ne gideceğimiz esnada arabayla önümüzde geçmemize izin vermediler. Yenikent Devlet Hastanesi'ne sevk edildim. Ferizli Devlet Hastanesi'ne ilk müdahalem yapıldı. Tampon yapıldı. Daha sonra Yenikent Devlet Hastanesi'ne sevk edildim. Yenikent Devlet Hastanesi'nde iki bıçağın 1,5 santim genişliğinde iki bıçak darbesinin ciğerlerime denk geldiği tespit edildi. Şu anda sol ciğerim soluk durumda. Nefes alıp verirken zorlanıyorum. Ölümden döndüm. Böyle bir badire atlattım. Şu anda soruşturma devam ediyor. Savcı delil topluyor. İnşallah adalet yerini bulacak.